Hey hey arkadaşım, çık dışarıya oynayalım. Hey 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 arkadaşım, çık dışarıya oynayalım. Hey hey arkadaşım, çık dışarıya oynayalım. Hey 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 arkadaşım, çık dışarıya oynayalım.
Merhaba çocuklar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız bugün?
İyiyiz. Nasılsınız?
Ben de iyiyim. Esra öğretmenim siz?
Ben de çok iyiyim. Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
Bugün neler yapacağız biliyor musunuz?
Hayır.
Bugün oyun oynayacağız, evet.
Evet.
Ama hangi oyun oynayacağız biliyor musunuz?
Bilmiyoruz.
Bilmiyorsunuz. Bugün çok güzel bir oyun oynayacağız. Hatta Emre abiniz sizin oyununuz için bir şeyler getiriyor.
Şimdi gelir Emre abiniz.
Bakalım nerede Emre abi?
Bakın çok güzel materyaller getirdim size. Evet, yumurtalar. Sizce ne oynayacağız? Tahmin edebilir misiniz?
Kura.
Tamam, oyuna başlamadan kura çekeceğiz. Orayı netledik. Peki ne oynayacağız? Bak burada çok güzel iki tane tahtamız, bir tane step tahtamız var bir de.
Tahmininiz var mı çocuklar?
Ben oyunu anlatmadan evvel siz şöyle ekranları başındaki arkadaşlarımıza bir kendinizi tanıtmak ister misiniz?
Merhaba, ben Ramiz, Ankara'dan geliyorum. 2011 doğumluyum. 10 yaşındayım. Basketbola gidiyorum ve basketbol oynamayı seviyorum.
Benim adım Burhan, soyadım Akgüz. 11 yaşındayım. 6. sınıfa geçtim. Ankara'dan geliyorum. 19 yaşında bir kardeşim var, erkek kardeşim.
Selin Kılıç, 13 yaşındayım, 8'e geçtim. Kitap okumaktan, mobil oyunlardan falan hoşlanıyorum.
Ben şöyle Fatma Kılıç, 14 yaşındayım, 9. sınıfa geçtim. Dışarıda oynamayı, değişik aktiviteler yapmayı seviyorum.
Pekala, Asya seni tanıyalım.
Merhaba, ben Asya, 12 yaşındayım, 8. sınıfa geçtim. Jimnastikle uğraşmayı seviyorum.
Ercüment, daha önceki yarışmacılarımızdan.
Merhaba, benim adım Ercüment, soyadım Güleç. 6 yaş, ya <laughs> 12 yaşındayım. 6. sınıfa gidiyorum. Bir tane erkek kardeşim var.
Hadi şöyle kendimize bir de moral alkışı verelim mi?
Evet.
Güzel. Şimdi yerden yüksek oynayacağız arkadaşlar. Sever misiniz?
Evet.
Güzel, ben de çocukken oynardım. Hocam siz de oynar mıydınız?
Evet, ben de çok oynardım.
En sevdiğim oyunlardan bir tanesiydi. Özellikle parka giderdik, çocuk parkına. Çocuk parkında hem kaydırakların üstünde hem o ellerine tutup yürüdüğün yer var ya, onun üzerinde oynardık. Çok eğlenceli olurdu gerçekten. Şimdi burada oynayacağımız şeklini anlatayım ben size.
Şu şekilde yapacağız. Şimdi birazdan senin dediğin gibi yumurtalarımızdan kura çekeceğiz. En küçük numara kime çıkarsa o ebe olacak. Sonrasında ön tarafa doğru gideceğiz ve 5'e kadar sayacağız. 5'e kadar saydıktan sonra ebemiz orada kalacak. Biz 5'e kadar sayarken yükseltilerin üzerine çıkacağız. Sonra ebemiz ortaya gelecek ve ben her değiş dediğimde yer değiştireceğiz. Ebe hangi takımdaysa diğer takımdaki arkadaşlarımızı ebelemeye çalışacak. Ebelenen takıma bir tane çizik atacağız arkadaşlar. 5 çizik alan takım kaybeder. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Pekala. Haydi bakalım o zaman. Kuramızı çekelim.
Çık dışarıya oynayalım.
Hadi hep beraber 5'ten geriye sayalım ve yükseltilere koşalım.
5, 4, 2,
5, 4, 3, 2, 1, 0. Ah!
Yakalayamadım.
Güzel, evet. Şimdi ve değiş.
Hocam isminizle hiç uyumlu koşmuyorsunuz.
Yakaladım.
Mor takım yakalanıyor, mor takım yakalanıyor. Esra öğretmenim yakalandı ve mor takıma bir tane çizik geldi. Evet, geçtik ön tarafa yine arkadaşlar.
Hemen ortaya.
Esra öğretmenim ebe şimdi. Esra öğretmenim yakalamaya çalışacak. Herkes dönsün.
Herkes geldi mi?
Herkes dönsün. Bu sefer 5'e kadar sayıyoruz.
Tamam.
Birden başlayalım.
1, 2, 3, 4, 5.
2, 4, 5.
Evet.
Ben kaldım.
Herkes yerini aldı. Esra öğretmenim kaldı.
Evet.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi bakalım. Değiş.
Yakaladım bence.
Ama kendi takımından.
Aa!
Ve değiş.
Değiş. Yakaladı Ercüment yakalandı.
Mavi takımdan Ercüment
Ercüment yakalandı.
Bence beni tebrik edelim.
yakalanıyor. Evet, öğretmenim Ercüment'i yakalandı. Mavi takıma bir çizik attık. Şu anda durum 1-1 ama daha 5'te bitecek. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Çık dışarıya oynayalım.
2, 3, 4, 5. Evet, Ercüment yerini aldı. Mor takım yerini aldı. Sağ tarafta 3 tane var. Sol tarafta bir tane. Ve değiş.
Değiş.
Ve Esra öğretmenim ebelendi. Ercüment bravo.
Tebrikler.
Evet, tebrik ediyorum Ercüment'i. Yine beni yakaladı.
Aferin Ercüment.
Mor takım 3, mavi takım 2. Haydi bakalım ön tarafta yerimizi aldık arkadaşlar. Esra öğretmenim önde. Şu anda hiç ebe olmayan arkadaşlarım var. Onları da tebrik etmeden edemeyeceğim.
Evet, onları ben yakalayacağım.
Evet. Peki Esra öğretmenim biraz anlatır mısınız? Sürekli ebe olmayı nasıl başarıyorsunuz?
Biraz daha çalışmam gerekiyor galiba. Daha hızlı koşmam gerekiyor.
Daha fazla ebe olmak için. <laughs> Evet, Esra öğretmenim için sayıyoruz o zaman. 5, 3, 2, 1.
4,
Başladık. Ve değiş.
Yakaladım. Sabit öğretmeni ebeledim.
Öğretmenim. Ve. Aa!
Benim için biraz heyecanlı, biraz da kötü. Ama ebeleyeceğim.
Ebeleyeceğim diyorsun.
Evet.
Öğretmenler artık torpil geç, onları ebeleme bence.
Tamam, olur.
Hadi. 1, 2, 3. Hop. Ebelendi şu Eda. Tam indiği yerde. Bravo Burhan. Üçüncü turda ebelemeyi başarıyor.
Süper.
Şu Eda mavi takıma bir çizik getirdi maalesef.
Hadi bakalım şu Eda.
Ve başladık. Hop. Ebe Burhan yakalandı. Arkadaşlar mor takım mavi takıma kocaman bir alkış. Şöyle tahtaların üstüne çıktığımız sırayla bir oturalım bakalım. Evet. Bu tarafa, bu tarafa. Gelin gelin önde oturalım. Rahat rahat şöyle. Hoppa. Ben de buradayım.
Evet, gel. Gel.
Evet arkadaşlar, sevdik mi oyunu?
Evet.
Eğlendik mi?
Evet.
Esra öğretmenim öğrendik mi?
Öğrendim. Bundan sonra çok güzel oynayacağım.
<laughs> Harika da okulda öğretmenler odasında mutlaka yerden yüksek
Evet, bundan sonra teneffüslerde <laughs> yerden yüksek oynayacağız.
Güzel, okulda arkadaşlarınızla oynayacaksınız o zaman değil mi?
Evet.
Evet harika, çünkü biz öyle yapardık her zaman. Güzel, oyunu da öğrendik. Ekranları başındaki arkadaşlarım da oyunu öğrendiler sanırım. Ve onlar için ne diyoruz programımızın adı olan Çık Dışarıya Oynayalım. Bir sonraki bölümde daha eğlenceli ve her zaman daha güzel bir oyunda sizlerle olacağız. Hadi hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hey hey arkadaşım, çık dışarıya oynayalım. Hey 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 arkadaşım, çık dışarıya oynayalım. Hey hey arkadaşım, çık dışarıya oynayalım. Hey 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 arkadaşım, çık dışarıya oynayalım.